Sokakta neyi göstermeye çalışıyorsun? Benim yasa çiğnediğimi mi? Çağır polisi buraya. Hadi basınsan sen, çağır polisi, Benim yasa dışı bir iş yaptım.
Polis gelirse... Tamam efendim. Çağıralım.
Çağırın hadi. Hadi çağır. Ben de sizden şikayetçi olacağım. Hadi bakalım.
Tamam efendim, şikayetçi olun. Şu an saat 12.30.
Ben sana mı soracağım 12.30'da sokakta olacağım, olup olmayacağım? Sana mı soracağım? Sana mı soracağım sokakta olup hangi saatte olmayacağımı? Bırak.
Emre Bey, ben size bana soracaksınız demiyorum.
Kimsin sen? Hangi sıfatla?
Ben Beyaz TV muhabiriyim.
Hangi? Bana mı, sana mı soracağım ben?
Allah Allah. Emre.
Geri zekalı mısınız?
Bana hakaret edemez.
Kerem Bey, doğum gününüz kutlu olsun.
Ya ya, siz var ya, harikasınız ya.
Pasta geliyordu erken
İyi ki varsınız. Çok sağ olun. Cidden.
Pasta yetişemedi ha.
Abi şuna şöyle bir
Ya, şu ucunu şey yapalım. İyi ki varsınız ya.
Biraz daha geç.
Cidden.
Biz tutalım da şey üflesen bari.
Ya çok müthişsiniz ya.
Çekin de görelim.
Şimdi 3 katlı maske olduğu için çıkmaması lazım.
Mutlu yıllar o zaman size.
Çok sağ olun. Gerçekten harikasınız ya. Çok çok sağ olun.
Ülkede normalleşmeye
Kirazlar da evet ya, çok güzel görünüyor. Kocaman kocaman. İyi valla, ne olsun işte, biz de normal şey durumunda. Yavaş yavaş o normalliğe alışıyoruz. Öpüyorum sizi. <laughs> Görüşürüz.
Miden rahatsız olmuyor mu?
Hafta sonu <laughs> Bodrum'da şezlong fiyatları günlük 1000 lira gibi haberler çıktı.
O ne ayol? Ben bu yaz o fiyatları da duyunca dedim ki ben güzel şöyle bir leğende oturayım terasta. Kendi terimde ferahlayayım.